Neredeydin bütün gece?
Senin vurduğun yer yanınca ben de açık hava iyi gelir diye dolaştım biraz.
Dün gece olanlar ve sonrasında aldığım karar için şimdiden özür dilerim senden.
Anlamadım.
Ne olursa olsun yaptığım çok yanlıştı. Fakat birbirini çok seven kardeşlerin sonrasında birbirlerine daha iyi kenetlenebilmeleri için bazen böyle ayrılıklara ihtiyaç vardır. Bu tokat için senden çok özür dilerim kardeşim.
Neden bahsediyorsun abi sen?
Boston'da bir okulda görüştüm. Eğitimine Amerika'da devam edeceksin. Her şey ayarlanıyor, merak etme.
Çok iyi şaka ya. Vallahi çok güldüm abi. Sağ ol.
Bu gidişatı dur demek için seni okuldan almam yetmeyecekti Koray. Ben de uzağımda olmanı istemem. Ama yaptıkların, yapabileceklerin konusunda gözümü epeyce korkuttu. Senin disipline olman ve bir insanın hayatıyla oynamanın ne kadar yanlış olduğunu idrak edebilmen için bulabildiğim tek çözüm bu.
Hayat Hoca mı verdi bu taktiği? Ha? Tamam. Git söyle. Başarılı oldu. Dersimi aldım. İşe yaradı. Tamam.
Koray, kararım kesin ve değişmeyecek. Böyle olması gerekiyor.
Beni zorla hiçbir yere gönderemezsin abi. Gönderemezsin.
Bütün kredilerini tükettin ve bunu sen istedin. Herkese hükmedebileceğini düşünüyorsun. İstemediğin bir şey olduğunda benim adımı kullanarak insanların hayatlarıyla oynayabileceğini sanıyorsun. Ama böyle bir hakkın yok. Amerika'ya gittiğinde uzun uzun bunları düşünmeye vaktin olur. Şimdi git uyu. Yarın sabah hazırlanmak için erken kalkman gerekiyor.
Ne diyorsun abi sen? Abi, yalvarayım mı sana? Ha? Tamam yalvarıyorum. Abi yalvarıyorum sana. Lütfen dinle beni. Abi, abi aç. Abi, beni dinle abi. Beni dinle. Abi söz veriyorum. Bundan sonra beladan uzak duracağım. Burak'la falan kavga etmeyeceğim abi. Abi! Aç kapıyı ya! Aç! Abi aç kapıyı ya. Abi! Abi aç kapıyı ya. Aç! Aç! Annemle babam öldükten sonra da aynı şey yaptı. Beni uzaklara gönderince her şey geçiyor mu? He? Geçiyor mu? Abi söz veriyorum ne olur. Abi söz veriyorum lütfen aç kapıyı abi. Abi dinle beni ya. Ben Amerika'ya gitmem. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Aç abi. Aç lütfen. Gönderemezsin ya. Gönderemezsin. Abi. Abi lütfen.
Abi aç kapıyı. Abi. Abi.